Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Mal Bir Aptal'a hoş geldiniz. Ben Mal olan.
Ben aptal olan.
Evet, bugün sizlerle birlikte bir tane korku oyunumuz var. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok.
Hemen odayı hemen odayı kuruyorum kardeşim. Buyur.
Beyler az önce biz girdik. Yalan olmasın. Adamlar gitti. Yani silah aldık. Adam geldi ağzımıza tek attı. Kendisi C S'yi on yıldır oynuyormuş.
Birinci endingi yanlışlıkla yaptık. Yani pek hemen biteceğini düşünmüyorduk ama.
He ya valla. İşte e, bugün The Room The Room değil. Oyunun adı neydi la?
<laughs> Oyunun adını ben de hatırlamıyorum. Bir şey arşivdi ama.
Neyse ben koyarım linki aşağı. Oynamak isteyen oynar. Oyun daha yeni sanırım. Yeni mi la?
Büyük ihtimal.
Fazla bir şey yok. Şu an sadece iki tane endingi var. Beğenirseniz sevinirim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Kanal kurma amacımız yok. Hiçbir fikrim yok. Öylesine kurduk.
Tutarsa devam ederiz.
Değil mi ya? Şşş.
Deneyişlere devam.
Tamam, şimdi ne yapıyorduk biz en son?
Mikrofonu bana yakın.
Bak şimdi ka. En son şuraları temizleyecektik.
Beyler biz buralara yaptık, o yüzden pek kafanıza takmayın.
He ya, burada saçma sapan şeyler yapıyoruz.
Şimdi bu notu okuyoruz. Kardeşimiz ya gitmiş, anne babamız da dedik. Bizim doğum günümüz. Doğum günü.
He ya.
Saat on ikide geri geri geleceklermiş. Fakat biz olandan yapıyoruz.
He ya valla. Şimdi beyler olayları şöyle anlatayım. Bize bir tane şey verdiler. Adı nedir o? Adı neydi la aletin?
Şey, V R gözlük var ya.
Ha, bir tane V R gözlük verdiler. Çok ayıptır söylemesi ama çok tanıdık bir animeden gelme. Adı neydi la? Oğlum ha, Sword Art O- Beyler Sword Art Online izleyen varsa biliyor o gözlüğü.
Ne? Neyin adı neydi?
Aynı gözlükten var işte. Abi o gözlüğü olan herkesi şu an öldürüyorlar. Yani öldürüyorlar dediğim bir hırsız geliyor ağzınıza vuruyor.
Bir hırsız geliyor, soyuyor mübarek.
Emergency alert issued by the Department of Homeland
Kokusunu seziyor herhalde.
Beyler en son silah odasına girdiğimizde geliyor kapıyı böyle
Security. Armed fugitives have been spotted in the area of REPLEH
Bir
kokluyor yani.
County.
tane saçmalık diyeceğim. Burada evinize girin, evde saklanın diyor.
Please stay inside your house while the REPLEH County Sheriff's Office work to capture the fugitives.
Sonra şu gözlüğü olanlar evden çıkın gidin diyor sonrasında.
Lock all doors and shelter in place until further
Böyle bir saçmalık var.
He ya valla.
notice.
Hey kid, don't
We want to assure the public
Bu arada
open this airlock.
that you are safe
bilgisayarın
It's for...
and to remain vigilant.
mouse'una bir baksana, göster.
Please contact local law enforcement if any unusual notice.
<laughs> Bu ne amına? Oğlum bir tıklarsan herhalde L iki ile M bir aynı anda tıkla ya.
Apologize for the
<laughs> Ha işte polis geçiyor onu.
Bakın şimdi polis olayları başlayacak. Kapatacağız içiyi beyler. Ondan sonra girecek içeri, arayacak bizi salak. Ama biz kaslı olduğumuz için kanmayacağız. Bir kere öldükten sonra geldi kafamıza değil.
Bu arada haritayı fazla araştırmadık yani. Biz sadece bu odadan ibaret ama biz öyle mal mal şey ettik hızlıca.
He ya. Şimdi e, ne yapıyorduk ki? Evet size demiş ol o polis kenar, tamam tamam bu değil bu değil.
Sen
Şimdi bunu alıyoruz, buraya koyuyoruz beyler. Şimdi dinlememizi istiyor beyefendi.
Burana bir şey yapacağız mı? Hatırlamıyorum ki.
Da daha iki dakika önce oynadık. Neyini hatırlamıyorum.
Ben bir şey yapmadım ki. Buraları full sen yaptın.
Şimdi kutudan ses geldiğini söylüyor bizim karakter.
He, kutuyu açıyoruz.
Açıyoruz. Ve bam.
Ah.
Sword Art Online'daki gözlük adamım.
Gördü bak, sağa gözlüğü. Anne babamız almış. İki kardeş nasıl paylaşacağız hiçbir fikrim yok ama hikayede tek kardeşiz. Yani bu üvey.
Ne oluyor la? Ayıp oluyor bak bu yayında.
Polis olmak vardı biliyor musun?
Polisleri öldürüyorlar oğlum silahla. School Shooter olayı gibi.
Bu arada dışarısı var.
Bak şimdi kapatıyoruz şeyi, ışıkları.
<laughs>
Patlayacak her yer şimdi beyler. Tamam. Şimdi buralar biraz sessiz.
Burayı araştır diyor. Şu an.
Şu an bizden durmamızı istiyor.
Ama bulacağız.
Evet. Aha. Başladı.
Oh. Oh.
Tara oğlum tara.
Oh oh. Bas oğlum bas.
Yediler birbirlerine ha.
O ses ne oğlum? Dur dur dur.
Şey ya.
Ben demin duymadıydım onu.
Aha. Geldi bizim alarm.
Şimdi evden çıkın diyecek galiba, öyle hatırlıyorum.
Ee, Sword Art Online gözlü olanlar evden çıksın kaçsın diyor.
This is a follow-up message regarding the previous E A S alert.
Oğlum var ya şuradaki, şurada cam var ya şurada.
We
Oradan
Dursana abi, bu
believe that the broadcast you
atlamak varken biz niye iş yapıyoruz ya?
oyunu Türkçe'ye çevireyim diyecektim de yasaklamışlar.
previously heard was a result of a hijacking incident.
<laughs> Vay amma.
We have confirmed that there is no such thing as REPLEH County nor the REPLEH County Sheriff's Office, and that there are no
We confirm this such a
Oyunun adı yazdı az önce bu arada.
fugitives in the area.
REPLEH bir şeyle başlıyor.
However, we have reason to believe that this hijacking was done through Axiom virtual reality headsets.
Aa, yazıyor oyun adı. REPLEH County bak.
Ha, REPLEH Count aynen.
If you possess one of these headsets, please step outside your house
Aa bakın.
Bak bak bak, eve çıkın ya da teslim olun diyor.
and surrender peacefully. The Central Task Force has been deployed to enforce this recall.
<laughs> Logic ya.
Evet şimdi Sword Art Online gözlü olanlar evden siktirsin gitsin diyor beyler.
Thank you for your cooperation.
Ama üzücü şey, biz kaçamayacağız.
Aa, sana bir şey diyeceğim. Biz az önce öldük ya, şunu kapıyı eşek gibi açık.
He.
Acaba adam şuraya gelip şu kutuyu mu aldı? Hiç bakmadık ona, biliyor değil mi?
Farkındayım. Neyse, ışıkları geri açacağız.
Işığı geri aç.
Evet, ışıklar gittiydi burada. Şimdi burada biraz bir karmaşa çıkacak. Adam gelecek, silah odasını koklayacak falan. Gel kanka, ışık alacağız.
Işığı al sen.
Fener fener.
Ben şu kapıyı açacağım.
Oğlum o kadar karanlık ki bir şey görünmüyor. Tamam. Gelsene kanka.
Lan ben fener almadım. Ben
Burada burada.
Ya şunun da sadece... Aa bak başladık. Şimdi şuraya geçeceğiz beyler. Oradan da silahları alacağız.
Hadi bakalım.
Silahı alıp eğer kapıyı açarsanız şöyle diyeyim, adam tek atıyor size. Çünkü bilmiyorum, siz küçük bir çocuksunuz, on beş yaşında, aynı benim gibi.
Hikayesi de yok ki. Lore'unu bilmiyoruz.
Doğru yok ki oğlum. Sword Art Online gözlüğü var. Onu kullanıyor.
Shelter in place diyor. Yeni araştır.
Gidiyor.
Ha tamam.
Gone down here. I have to get it down. Şimdi alacağız.
Bu arada burası silah odası. Silahın burada olduğunu biliyoruz. Odada, odaya hiçbir giriş yok. Mal gibi böyle bakıyoruz bu arada.
He ya, o da neydi kardeşim?
Oda kap yani direkt tek bir oda yani. Cam yok, bir şey yok. Korkarak bakıyoruz buraya.
Tamam şimdi şuradan silah alacağız beyler.
Get gun. Şimdi burada ışığı kapatacağız. Ne olur ne olmaz.
Ne ya? Bir bakarsınız. Zaten bu arada o neyse hırsız kokluyor kapıyı beyler. Böyle yapıp duruyor. Du-, gör-, duyacaksınız şimdi hatta sesi fullleyeyim aga.
Şey de olabilir biliyor musun? Ya da şu an yakalanacağız, onu alacağız.
Ha geliyor ora.
Şu an korkuyorum.
Koklayacak şimdi.
Ha gülme sesini veriyor burada. Acaba biz orada sıkabiliyor muyuz?
Sanmıyorum, biz öyle bir şey vermedik. Tamam şimdi get gun diyor. Sesimi azıcık da olsa duyunuz diye ses kısmak zorunda kalıyor. Özür dilerim. Tabletten oynamak biraz şey ya. P C olsaydı güzel olurdu. Tamam şimdi Berşan şey yapacağız. Gitmeyeceğiz. He, silahım var. Adam geliyor bir sıkıyor sana. Down iyisin.
O kadar silah alıyoruz, sıkmıyoruz. Malız.
Clear basement diyor da. Hiçbir şey yapamayacağız. O yüzden gel Berşan. Yatağın oraya gidelim.
Aa bak kutuyu almış, gördün mü? Düşünüyor. E ben burada dururum.
Bu ne oğlum, P C beş mafyası gibi.
Sen olmazsa keser. İzle izle izle.
Boyunca bak bak şimdi bak. Bu ya silahımız vardı bizim.
Sık oğlum.
Evet. Eğer açarsanız kapıyı böyle oluyor. Açmadığınız zaman da ölüyorsunuz, ölmüyorsunuz ama yani bir şey olmuyor.
Biz bir daha deneyeceğiz bu arada.
He ya. Bu sefer ama ses yapacağız. Hide dediği yerde hide'lanmayacağız.
Evet.
Işığı mışığı açacağız, dolaşacağız beyler. Bakalım. Bu sefer farklı bir soru var. Evet arkadaşlar, şey bir kat bir takım talihsizler yaşandı. Berşan üç kere falan bug'a girdi amına koyayım. Gitti yeşil yeşil falan gördü.
Sağ olsun. Onun fotoğrafını atarız.
E, şu an ekrana koydum.
Koyarsın oraya.
Şu an ekrana koydum. Gördüğünüz gibi adam üç kere bunu yaşadı. Sürekli iki kişi de server'a girince delirdik.
Bir mal bizde girince.
Yarım saattir yap şey yapmaya çalışıyoruz oğlum. Bir ilk video lan. <laughs> Bu kadar talihsizlik mi olur? Tamam şimdi alıyoruz gene flashlight'ı.
Şey. Onun
Bu sefer hide, hide falan yok. Ayağımı vuracağım duvara kardeşim.
Gel kokla kardeş.
He ya.
Kapıya vuracağım, açacağım kapıyı.
Ses yapacağız aga ya. Biz kötüyüz aynen kanka.
Usta ya. Odaya girmeye usta ya. Mesela sen silahı al, ben burada durayım ha. Ölümü tadayım.
Yok şey, şu kapıyı açtığımız anda ikimiz de animasyona giriyoruz. Olmuyor.
Kapının öbür tarafı şey olmuyor mu?
Yok yok, ikimiz de giriyoruz kanka, T P atıyor. Tamam şimdi e, charger'ı bırakalım.
Bu arada şu tablodan iki tane var. Adam çok sanat anlayışı var.
Oğlum benim fenerim nereye aydınlatıyor amına? Oğlum önümü göremiyorum lan. <laughs> Kendimi yiyeceğim ha burada.
Oğlum fener nereye aydınlatıyor harbiden?
Ha neyse. Şimdi K burada ne yapıyoruz? Flashlight'ı aç. Oyna anam oyna. Gece on ikide <laughs> müzik açanlar var ya Türkiye'de. Hepsinin amına. Oyna oğlum. Hide might yok lan. Nerede silah?
Işığım benim ışığım bozuldu bu arada. Vallahi bozuldu. Ee.
Öldür beni.
Oğlum öbür belgeyi nasıl alıyorlar ya?
Öldür beni. Şş. Kokla.
Işık açayım.
Şş. Baba yürüyelim.
Açtı.
Hadi daha aga ya. Bir şey olmazsa var ya ağlarım ha burada ya. Aç kapıyı da oğlum.
La boşuna mı oynadım ha?
Her ses, her sesi yaptım la. Hırsız olsam beş kere bulduydum kendimi.
<laughs> İnsan kapıya bakmaz mı? Get the gun. Get the gun.
E, ha, graplamıyorum. Evet.
Oğlum ya o öbür belgeyi nasıl alıyorlar abi? Kesin elli iki var da biz mi alırız, biz bilmiyoruz.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Kanal adının hakkını veriyor ilk videoda.
<laughs> Bir mal bir aptal. Harbi ya.
Oh, altıma sıçmış gibi yürüyorum.
Acaba direkt dalsak mı? Da az önce ilk oynadığımızda öyle yaptık zaten de. E şimdi ne yapacağız? Polis scanner'ımız nerede?
O adam bunu mu almış la cidden? Oğlum benim fener aydınlatmıyor bu arada. Bu gerizekalı bug'a girdi büyük ihtimal.
Bro.
Yapacağım işi.
Harbi ya. E, şu fare deliğinden mi bir şey bulacağım ya? Ne istiyorsunuz? Ya belki de çıkmak istiyorum. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ha?
Biz gene mi beklesek yoksa?
Aa, sanmıyorum, az önce bekledik ya. Ne? Oğlum şu, şundan niye beş tane tablo var abi?
<laughs>
Aynısından amına. Adam çok seviyor herhalde. Dur lan, ışığı açabilir miyim lan şimdi?
Denedim ya onu ben.
Ne ara lan? Vay bok.
Abi kapıyı açmadan sıkalım işte ya.
Çöpü alamıyor mu lan?
Ne güzel silahın devamı da var yani. Mermimi şey edebilirim burada. Önümü görmüyorum. Benim flash bozuldu bu arada.
Abi.
Herhalde sabredene veriyorlar öbür body'yi.
Biz gene bir beş dakika bekleyek mi lan?
He bekleyek ya. Sen kes.
Of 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 beyler bayanlar. Evet. Abi nereden baksam beş dakikada bekliyoruz. Hiçbir şey olmadı. Biz sanırım yolu, yol sonu yanlış yapıyoruz. Ya da yanlış yerde şey yapıyoruz. O yüzden onu da part iki olarak yaparız değil mi Berşancığım?
He ya.
Evet. Bu ilk videodan böyle kısa bir şey olsun. Tadımlık olsun. Beğendiyseniz like atmayı, isterseniz de abone olmayı unutmayın.
Hoşçakal.
Hoşçakalın.